Merhaba arkadaşlar, Stu oynayacağım, Griff oynayamayacağım. Bu hesapta Griff yok. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. Onun yerine Stu oynarız. Stu da güzel bir karakter. Efsane. O karşıya Griff geldi. En azından rütbesi biraz daha iyi şu an. Hadi bakalım, aldım. Öldüreceğim seni de. Max! Max ölmedi. Nasıl ölmedi kardeş? O Max'i almamız lazım. beş yüz geldi puan. Hop. Dur, beş yüz puan geldi, alamadık. Alacağız ama. Alacağız, alacağız. Almamız lazım ki alacağız da. Hadi bakalım. Hadi bakalım hızlıca. Alırsak bir tık daha iyi olacak. Ölmeyelim. Yükleri toplayalım da. Devam, hızlıca alıyoruz. Hadi bakalım. Devam devam devam. Oy, çok güzel win oldu. Harbiden iyiydi. Sushi sağ sol sağ. Hadi bir şey çıkmayacak biliyorum. Çıkmayacağını tahmin etmiştim zaten arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Uy, çok iyi ya puan. Hemen devam. Şurayı da hemen tamamladık. Devam ediyoruz. Hadi bakalım hızlıca yükleri toplayalım da. Hadi. Hadi almamız lazım. Şu yük kırılsa da. Hı. Aldım, çok iyi. Oy, çok iyi oynadım ya. Harbi efsane oynadım. Diğer arkadaş nerede? Hesaplaşmada. Şurada bir adam var olması lazım. Yok. Ha, biz yüklere gidelim.
Nerede o arkadaş? Hı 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 hı. Nerede ya bu arkadaş? Neredesin? Alacağım ki Crow. Yükleri aldım. Çok iyi. Efsane oldu. Şimdi nerede diğeri? O yükü de aldık. Çok iyi. Neredesin? Gel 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 buraya, gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun ki sen? Nereye kadar kaçacaksın? Aldım. Buradan da kaçarım. Uy, çok iyiydi ya. Maçı da aldım. beş yüz puan daha geldi. Sağ sol sağ sol. Bir efsane varsa şansı atmaz ki. Yok abi. Uy, bir tane daha stratejisi var mı? Yok. Hop. Kaç paraya düştü? seksen taşa düştü efsanevi. Gel bakalım. Öldün sen kardeş. Piper'dan uzaklaş. Çok bizi keser bunu. Piper. Canımız da olsun da be.
Kırılıyor sandım da o. Kırılmıyormuş haritada. Nerede diğerleri ya? Bu arkadaşlar. Diyor, diyorum rakip nerede rakip? Ha orada orada rakip. Rakip. Ha kim kazandı? Ben kazandım. Evet. Hop çok iyi ya. Aga be, vuramadım onu. Çok feci oynadı. Ekstra dört kupa daha almıştım da saydı mı? Saydı. Fena değil. Bir maç daha atacağım. Çok kısa sürdü ya. Aynen. Kısa sürmese. Hı hı. İnşallah bu hafta Brawl Stars'a güncelleme gelir de. Dün geldi, o kadar da çok iyi değildi yani. Oyunun komple sandıklar, yeni sandık gelsin oyuna. Hı hı. Oy çok iyi. Gel buraya. dokuz yük aldım. Diğer arkadaş nerede? O arkadaşı da alayım. Hmm.
on dakika arayacağım galiba. Hayır, o oradaymış. A F K. Çok iyiydi maç ya. beş yüz puan da aldım. Sağ sol sağ sol. Hadi bir şey vermeyecek zaten. Verdi galiba diyecektim. Yok abi. yedi yazması lazım vermesi için de. Çok da aman bir şey vermedi. Evet. Buradan da hemen puanımızı alalım. Kadar vermedi. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Çok iyiydi maç ya. beş yüz puan da aldım. Sağ sol sağ sol. Hadi bir şey vermeyecek zaten. Verdi galiba diyecektim. Yok abi. yedi yazması lazım vermesi için de. Çok da aman bir şey vermedi. Evet. Buradan da hemen puanımızı alalım. Kadar vermedi. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.